Merhaba arkadaşlar. Bugün İnlice plajına geldik karavanımızla. Karavanla deniz günü yapmaya karar verdik. İnanılmaz sıcak. Hava sıcaklıkları kırk derecenin üzerinde. Nereye gidelim, nereye gidelim? Düşündük, taşındık. Sarsala koyuna gidelim diye çıktık. İnlice plajında girdik. Daha fazla gidemedik çünkü. Arabamızı güzel bir yere park ettik. Tarpımızı falan kurduk. Şimdi nasıl konuşlandığımızı da size bir göstereyim. Böyle geldiğimiz günler ilk önce kahvaltımızı yapıyoruz. Daha sonra denize giriyoruz. Sonra öğle yemeğimizi yiyoruz. Günde neredeyse üç öğün yemek yiyoruz burada. Hemen şöyle otopark bölümü başlıyor. Hemen plajın az gerisinde. Ağaç diplerine oturanlar var. Evet, kahvaltımıza oturduk. Ne var kahvaltıda?
Kaşar, zeytin,
Kaşar, zeytin, simit, çay, domates. Daha ne olsun?
bir de çilek reçeli falan filan.
Ve çikolata.
Evet. Evet. Ya biz günde üç öğün denizde yemek yemezsek denize geldiğimizi anlamıyoruz. Bazı arkadaşlar, arkadaşlar benimle alay ediyorlar. O ne öyle diye. Biz gidiyoruz iki saat takılıp yüzüp geliyoruz diyorlar. Biz böyle bütün günü burada geçiriyoruz. Bazı arkadaşlara duyurulur.
Denizin tadı böyle.
Ya şöyle bir keyif yapamayacaksam deniz benim için sadece suya girip çıkmak değil yani.
Yani duşa gir çık o zaman belki.
<laughs> Denizde çay keyfi.
Bizimki denizli piknik oluyor ya.
Evet, denizli koca bir piknik ve kamp günü gibi oluyor.
Evet. Benim işim olmasa mesela bugün burada kalabilirdik aslında. Kalınırdı değil mi? Değil mi?
<sighs> Sana onay vermeyeceğim.
Evet.
Şimdi serinledik. Kurulurken bayağı sıcak basmıştı ama.
Şimdi iyi.
Ya biz bu düzeni kurarken videoya çektiğimi sandım ben.
Eski.
Kamerayı sabitledim şöyle karşımıza. Tarpımızı kurduk, sandalyeleri çıkarttık. Kurulum aşamasını görün istedim. Çekememişim meğerse. Sonra bir baktım hüsran. Allah'ım dedim, yarım saatimiz boşa gitti.
Sen bence videoya da basmadın. Çünkü hiç çekmemiş.
Olabilir. Bugün de Fethiye'de bir altyapı çalışması falan var. Bizim mahallede olduğu gibi elektrikler yok. Tam zamanında kaçmışız.
Dün de. Dün de bugün de.
Yoksa evde bugün pişerdik. Şimdi çok keyifliyiz denizde. Çok kritik bir hamle yaptık kızım, değil mi?
Tam elektrik kesildi, on dakika sonra biz evden çıktık.
Değil mi kızım? Evet. İnanabiliyor musunuz? Keçiler geldi dağdan beri.
Dağ keçileri onlar.
Çok doğal bir ortamdayız ya. Burada da bir keçi var. Keçi. Keçi. <laughs> Keçi. Ee, şimdi biz bir posta denize girdik çıktık. Ee, çay demledik. Çay demlenirken de ben size e, İnlice plajını şöyle bir göstermek istiyorum. Şimdi ben plajın girdiğinizden en soluna geldim. Şimdi en solundan burada plaj bitiyor hemen. En sağına doğru, bizim oturduğumuz kısma doğru ilerleyeceğim ve size buraları göstereceğim. Bizim e, kış aylarında buraya gelip de çekim yaptığımız bir videomuz daha vardı İnlice plajı ile ilgili. O zaman kimse yoktu burada. Kış aylarıydı. Gelmiştik, kumsalda oturup öyle bir kahve falan içip bakmıştık buralara. Şimdi yazın biz de ilk defa geldik. E, denizine girdik. Burayı deneyimliyoruz. Hem de size bilgi olsun diye plajı da tanıtalım. Kendi fikirlerimizi de söyleyelim. Öyle bir video olsun istedik. Böyle bir yol bütün plajın arka tarafından geçiyor. Hemen şöyle sol tarafında, şu anda benim istikametime göre kumsallık alan mevcut. Şimdi plajın en sonundan en başına doğru gidiyorum. Çöp kutusu oldukça var. Çöp tenekesi yanından sıkıntı yok. Hemen bu Arnavut kaldırımlı parkeli yolun kenarında plaj kısmı yer alıyor. Oldukça ağaçlı. Bu kısımda şezlong şemsiye kiralanabiliyor. Diğer taraflarda insanlar e, bu şekilde ağaç altlarına oturmak ücretsiz. Herhangi bir ücret alınmıyor.
Tuvaletler çok temiz. Yıkanma alanları mevcut. Soyunma kabinleri çok temiz. Bakın insanlar hep ağaç altlarında veya kendi şemsiyeleriyle, şezlonglarıyla, yani hasırlarıyla geliyorlar. Veya şöyle ağaç altlarında hemen böyle oturma grupları falan da var. Oralarda hep ücretsiz. Herhangi bir ücret verilmiyor. Ve bu İnlice plajının hemen İnlice plajının sıfır Çaylı Kamping yer alıyor. Şöyle göstereyim Çaylı Kamping'i de. Hemen Çaylı Kamping e, İnlice plajının sıfır, yani bu şekilde bakın. Bu taraf İnlice plajı diye geçiyor. Şöyle döndüğümüzde bu tarafta Çaylı Kamping olarak geçiyor. E, Çaylı Kamping'e geldiğinizde şu şekilde arabanızı, aracınızı park edebileceğiniz parseller mevcut gördüğüm kadarıyla. Yine İnlice plajın tam ortasında büfe restoran tarzı bir yer var. Burası galiba e, ben baktım FETAŞ tarafından e, işletiliyor. F E T açılımına birazdan bakarız yine. FETAŞ yazıyordu galiba. E, şezlong, şemsiyeler yine bu grupta. Yine yemekçiler, içmekçiler, hamburger, köfte, içecekler yine bu grupta. Yine Çaylı Kamping hemen sağ tarafıma döndüğümde yine Çaylı Kamping. Hoş geldiniz tabelası var. Böyle masaları falan var. Onların da kendilerine ait şurada büfe restoran tarzı ufak bir yerleri var. Ve burada yine Çaylı Kamping'e gelmiş olan insanların kamp alanlarını görebiliyoruz. Çadırlarını kurmuşlar. Çekme karavan var. Konum olarak Çaylı Kamping'de oldukça güzel bir yer. İnlice plajı kendisi güzel zaten. Çaylı Kamping'de hemen İnlice plajına sıfır. Bu yemekçi içmekçilerin olduğu grup sadece plajın en ortasında yer alıyor. Fiyatlar gayet uygun. Yine duş alma yerleri. Şu, şu tarafı da çekersem daha güzel. Bakın ağaç altında çok güzel. Masaya kurulmuşlar. Deniz de hemen önlerinde. Mangal yakma alanı. Amcam mangalı yerliyor valla. Ben ne yaptım? Buraya geldiğimde çok akıllı olduğum için arabayı geri geri park ettim. Hemen şöyle gördüğünüz gibi.
<laughs> Aracı geri geri park ettim. Bakın perdemize. Perdemiz de var. Biz arkasını kullandığımız için aracın bu şekilde bu bölgeyi istila ettik. Şöyle göstereyim hemen. Öyle havluları falan yerlere koyduk kuruması için. Bulunduğumuz nokta çimenlik olduğu için çok temiz. O iyi oldu. Şöyle şuraya yerleştik bu şekilde. Kampımızı kurduk. Kendi gölgemizde kurduk. Rahat rahat takılıyoruz burada. Hemen denizde. Şöyle karşımızda zaten.
Baksana bir kase yoğurdu bitirdi.
Kızım.
Yoğurt istiyormuş canı.
Bitirdin mi? Bir kase yoğurdu. Şöyle de göstereyim. Şurayı kendim için ayarladım.
Annem uyuyor içeride.
Aa. Gerçekten mi? Üçlü koltuğa yatmış herhalde. Gözükmüyor annem.
Annem
Ee, birazdan ben de şuraya yatarım. Şuraya baş kısmımı koyup şöyle uzanacağım.
Setene uyursa o da yanına yatar.
Serin serin. Setena ilk defa denize giriyor. <laughs> Ona bir tane simit aldık bebekler için. Tatlım. Denizin ortasında yüzen küçük bir balık görüyorum.
Deniz kızı.
Bu deniz kızı kim?
Evet, akşam yemeği hazırlıklarımız başladı. Annem burada domatesleri kesiyor. En zor görevi ona verdik. Beyazıt ve Setenay burada oyun oynuyorlar. Maşallah ne güzel uslu uslu duruyorlar. Evet. Tolga Usta da, köfteci Tolga Usta meşhur. Ekmeklerimizi kesiyor. Evet, saat şu an altıya geliyor. Böyle akşam yemeğimizi de burada yiyip, akşam çayımızı da burada içip eve gideceğiz. Denizden sonra yemekle uğraşmak yok. Çok zevkli.
sekiz tane aldı şimdi.
Tamam, o bir ekmeklik.
Ne diyorsun ya? <laughs> Batıracağım bu kızımızı.
<laughs> Bir ekmeklik ama ekmekler de kocaman.
Sen öyle mi ayarladın? Bir ekmeğe sekiz tane mi ayarladın?
Evet, yedi, yedi tane falan ayarladım. Yedek de aldım hatta.
Tamam abi. İlk çıkan kim yiyor? Annem yesin.
İlk çıkanı annem yesin.
O çok bekledi.
O bunu hak etti. Sen göstermişsindir gerçi ama az ileride engelli yerinde gösterdin mi?
Oraya göster.
Az ileride iskele, yani böyle denize inen bir yer var. Rampa yapmışlar engelliler için. Denizin içine kadar girebiliyorsunuz.
Sana mı?
Evet.
Yok.
Üç tane köftemiz var.
Onları pişir. Ekmeklerinizin arasına sıkıştır.
İlk defa da günübirlik ziyaretlerimizde bu kadar çok kaldık. Saat
Akşam yemeğini de ilk defa yedik.
saat sekize yaklaşıyor. Bunların hep işte şey süper kamperımız sayesinde oluyor. Hemen kendisi de şurada göstereyim. Şimdi normal bir arabamız olsaydı veya biz böyle bir şey yapmamış olsaydık bu kadar konforlu burada kalamazdık. Kızımız uyuyor, içine yatırıyoruz.
İki kere uyudu uyandı.
Biz yatıyoruz, kalkıyoruz. Arkasını istediğimiz gibi kullanıyoruz. Tarpımızı falan da kurduğumuzda bayağı kusursuz bir kamp düzeni alıyoruz burada. İnlice plajının bize bir faydası da arabamızı kullanıyor olabilmemiz oldu. Hemen böyle plajla iç içeyiz.
Otoparkın evet hemen.
Arabadan hiç uzaklaşmadık. O çok iyi oldu. O yüzden gayet konforluydu günümüz yani. Sabahtan akşama kadar istediğimiz gibi hareket edebildik. İstediğimiz kadar gölgede kaldık. İstediğimizi yapabildik yemek olarak da. iki üç kere çay demledik zaten. Akşam çayımız. Evet, günümüzü bu şekilde burada sonlandırdık. Aynur muhteşem bir gün geçiriyor gördüğünüz gibi. <laughs>
Çok eğleniyorum.
Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. <laughs> Esen kalın. <laughs> Ne gülüyor kız?
Sana. Ay, sinirden gülüyorum. Sinirim bozuldu.
İyi ya, koca günü burada bitirdik.
Siz de geliyoruz.
Şimdi biz çayımızı içelim. Birazdan kalkarız. Bu videomuzu da burada bitirelim. İnlice plajında güneşi de batırdık. Çok iyi yaptık. <laughs> Güneşi batırmakla.
Güneşin de buna ihtiyacı vardı.
<laughs> Şimdi eve gitme zamanı. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.